Diyarbakır'da sürücü hatalarından kaynaklı kaza bilançosu korkuttu, iki ölü, üç yüz elli iki yaralı. Emniyet Genel Müdürlüğü Trafik Başkanlığı istatistiklerine göre, Diyarbakır'da ağustos ayında meydana gelen trafik kazalarında iki kişi öldü, üç yüz elli iki kişi yaralandı. Emniyet Genel Müdürlüğü Trafik Başkanlığı, Diyarbakır'da ağustos ayı içerisindeki kaza bilançosunu paylaştı. İstatistiklere göre, üç yüz seksen beş kazada, üç yüz elli iki kişi yaralandı, iki kişi öldü. Kazaların iki yüz ikisi ölümlü ve yaralanmalı olurken yüz seksen üçünün ise maddi hasarlı olduğu açıklandı. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında meydana gelen üç bin iki yüz kırk altı kazada ise iki bin altı yüz bir kişi yaralanırken on dört kişi öldü. Kazaların bin beş yüz ellisi ölümlü ve yaralamalı olurken, bin altı yüz doksan altısı ise maddi hasarlı kaza olarak meydana geldi. Sürücü hatalarının kazalara neden olduğu açıklanan istatistiklerde, trafik kazalarında en sık görülen sürücü hataları ise araç hızı, yol, hava ve trafiğin gerektirdiği şartlara uymamak, kavşak, geçit ve kaplamanın dar olduğu yerlerde geçiş önceliğine uymamak, şerit izleme ve değiştirme kuralına uymamak, arkadan çarpma, dönüş kurallarına uymamak, kırmızı ışık veya görevlinin dur işaretinde durmamak, taşıt giremez trafik işareti bulunan yerlere girmek, yaya ve okul geçitlerinde yavaşlamamak, yayalara geçiş hakkı vermemek, alkollü olarak araç kullanmak, aşırı hızlı araç kullanmak, geçme yasağı olan yerlerden geçmek ve hatalı şekilde veya yasak olan yerlere park etmek olarak ifade edildi.